Umut, üniversite sınavından aldığı puanla yerleşmiş olduğu uzaktan eğitim veren Anadolu Üniversitesi'ne kayıt yaptırmaya gider.
Kolay gelsin. Ben bu üniversiteye yerleştiğimi öğrendim. Kayıt yaptırmak istiyorum.
Tabii, buyurun. İnternet sitemizdeki gerekli tüm belgeleri tamamladınız mı?
Evet, tamamladım. Hepsi yanımda.
Kaydınız başarıyla tamamlanmıştır. İnternet sitemizden ders materyallerini edinebilir ve ders çalışmaya başlayabilirsiniz.
Sınavlar nasıl olacak acaba?
İnternet sitemizde belirtilen tarih ve saatte sözlü olarak telefon aracılığı ile yapılacaktır.
Ve Umut büyük bir sevinçle evin yolunu tutar. Geldiğinde materyalleri indirip çalışmaya başlar. Ve artık Umut için sınav tarihi gelmiştir. Umut kendisine verilen numarayı arar ve karşısına yetkili çıkar.
Uzaktan Eğitim Üniversitesi'nin sınav merkezine hoş geldiniz. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Ben üniversitenizde öğrenciyim. Sistemde bugün sınavım olduğu yazıyor. O yüzden arıyorum.
Tabii, hemen yardımcı oluyorum. Bilgilerinizi alabilir miyim?
Umut yetkiliye bilgileri verip sınava başlamıştır. kırk dakika süren sınav sonucunda Umut derin bir nefes alır ve ilk sınavını bitirir. Bu, Umut için diğer sınavları hakkında büyük bir tecrübe sahibi olmasını sağlamıştı.